Guti. Ricardo Quaresma. Quaresma ve gol! İşte gol! Ricardo Quaresma. Klasik bir Quaresma golü. Beşiktaş 1, Helsinki 0. Guti müsait pozisyon. Bobo sırtı dönük ceza sahasında gol pozisyonu ve top ağlarda gol. İşte gol. Guti, Bobo. Bir kez daha Guti. Nefis bir duvar pası. Valen böyle mağlup oluyor Guti'ye. Bu vuruşu ve gol. 3-0. Necip 3. golü atıyor Beşiktaş'ın. Nihat ortaladı. Necip kafayı vurdu. Beşiktaş 3-0 öne geçti. Beşiktaş 3, Helsinki 0. İşte Necip. Hilbert. Şimdi Nobre'ye verdi pasını. Valen ikinci pozisyon ve 4-0. Maç 4-0 bitecek. Holosko'nun attığı gol. Beşiktaş Helsinki'yi 4-0 geçiyor Finlandiya'da.